Evet, tesisatın başlangıcı burada. Yarın mermerci, elektrikçi gelecek. Evet, buradan doğru gidiyor. Bura veranda. Verandaya temiz su, pis su. Bir de buraya gider koydum. Koridor. Burası mutfak. Bunlar bulaşık makinesi. Evye için böyle pis su gideri. Buradan kalorifere giden. Burada kalorifer. Buradan verandaya giden su. Verandadan çıkan pis su. Buradan devam ediyor. Salon. Salon da burada. Salona bir tane petek bıraktım. Oturma odası, salon. Bir tane petek buraya. Bir tane buraya. Bir tane de tam karşıya. Buraya bu şekilde tesisat. Kalorifer tesisatı. Burada benim yatak odasına kalorifer tesisatı. Kısa çektim ki her taraf rahat çabuk ısınsın diye. Burada. Burası misafir odası. Kim gelirse ablam, Emine, herhangi bir için kalorifer tesisatı. Burada böyle. Burası Nusret'in yatak odası. Burada kalorifer tesisatı. Bu şekilde böyle alttan geçti. Burası babamgilin yatak odası annemle. Böyle. Burada da kalorifer tesisatı. Böyle. Nusret, bunu babama da göster. Buradan tuvalete geçiyoruz. Tuvalete bir tane havluluk.
Şöyle gördüğünüz gibi hepsi kestirmeden kısa yoldan yapıyorum daha iyi. Burası lavabo. Lavabo pis su gideri. Karşıya alafranga. Köşeye bir tane tuvalet yıkanır diye yer süzgeci koydum. Ağzını kapattım. Hepsinin ağzını kapattım. Burası alafranganın göt yıkama musluğu. Böyle ağzına poşet tıkadım. Bunları parçalayacağım. Ondan sonra bakın böyle on iki metrelik bir tesisat görüyorsunuz. Buradan geliyor. Sıcak su, soğuk su. Bir tane banyoya buraya havluluk. Güzelce içerisi ısınsın diye. Şofben. Buradan bağladım. Kaçak var mı diye bakmak için. Kaçak yok. Gördüğün gibi. Burası alafranganın. Köşeye yine bir tane gider bıraktım. Banyonun içini yıkamak için. Güzelce. Bu bir de ayak yıkama lavabosu için. Öyle bıraktım. Uyar, yeri güzel olursa takacak. Takmazsa duracak. Burası yıkanmak için. Burası bir metre bir metre güzelce ayarladım. bir metre bir metre banyo. Burası çamaşır makinesi. Bu da gideri. Güzelce. Buraya da lavabo gideriyle beraber. Bakın bu şekilde böyle güzel T atarak tek kanatta dışarıya çıkardım. Bunlar güzel kontroller de yapıldı. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi her şey tam tamam. Benim de bugün işin yeni bitti. Bu yerlerde böyle betonlar var. Bunları hep kıracağım. Bu parça parça betonları ki yere şapaltıldığında düz çıkacak. Bakın görüyorsunuz böyle. Sürekli bunları güzelce seyret. Abin yaptı. Gözün arkada kalmasın. Bak görüyorsun abini. Oraya bulaşık makinesi bağlarız. Çamaşır makinesi bağlarız. Güzel giderini bıraktım çatalından. Burada bu şekilde. Buradan aşağı kazan dairesine iniyor. Buradan da sıcak su, soğuk su kazan dairesinden gelecek. İster şofbenden kullan, ister kazan dairesinden kullan. Güzelce nasıl. Öyle. Burada geldiğimizden beri hava serin, hiç sıcak değil. Bir gün sıcaktı, o zaman da denize gittiler. Bu camı buraya takacağım. Bu kapı da buraya takılacak. Bunlar hazır zaten. Yarın mermerci gelecek. Mermerler konulacak. Buralara komple böyle. Bunlar her tarafa böyle yarın mermer konulacak. Hatta alt katın bile mermerini koyduruyorum yani. Çocukla öyle konuştuk. Parasını da sonra vereceğim. Bunun parasını peşin vereceğim. Alt katın mermer parasını da ta on beş saatte, çocuklar on beş saatinde köye gelirsek montaja o zaman vereceğiz. Gelemezsek de çocuğun I B A N numarasını atacağız. Üst kat bir milyar yedi yüz, alt katta bir milyar tuttu. Yeni mermerden, öyle kötü mermer değil. Marmara mermer mi bir şey diyorlar onlar iyisinden yani. Annemle beraber gittik, baktık parlak, çok güzel. Bu kadar.
Hadi hoşça kalın.